Şimdi size OMSI 2'de kasma sorununu göstereceğim. Nasıl çözülür? OMSI 2'ye gidelim. Buradan Optimus'tan grafikler ve gördüğünüz gibi şunları çok az düşüreceğiz. Çünkü bende çok fazla kasma olmuyor. Ama eğer sizde kasma varsa birazcık daha fazla düşürebilirsiniz. Şu ikisini kesinlikle 1'e indirin eğer kullanmayacaksanız. Buradan da yine şunu düşürün. Başka bir şey ellemeyin. Evet, trafikten de haritadaki araç trafiğini düşürebilirsiniz. Şunu birazcık düşürün. Park halindeki araçları da düşürebilirsiniz. Onun haricinde çok fazla bir şey ellemeyin. Şu ikisini de düşürebilirsiniz. Onun haricinde çok fazla bir şey ellemeyin. Çünkü ben ilk indirdiğim zaman kasma vardı bende. Ve ben de birçok şeyi düşürdüm, yükselttim, birçok şey yaptım. Ve bozdum. Ve tekrardan yükledim. Ben de bunu deneye deneye kendim öğrendim. Eğer bilet kesmek istiyorsanız, bunu ek bilgi olarak söyleyeyim. Bilet kesmek istiyorsanız bunu açabilirsiniz. Kolay kolay alabilirsiniz, normal alabilirsiniz. Ve aynalar için normal veya full yapabilirsiniz. Şu ikisini ilk indirdiğiniz zaman şu ikisi de açık olacaktır. Bunları da kapatıp az da olsun kasmasını engelleyebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bundan sonraki videom OMSI hakkında yine OMSI'de nasıl hat çekilir, ne ile gidilir, hangi tuşlarla gidilir, onun hakkında olacak. Şimdilik.